Günaydın efendim, hoş geldiniz.
Merhaba. Merhaba.
Yurt müdürümüz Sevgi Hanım, çocuklarımız
Nasılsınız müdür hanım? Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz. Hoş bulduk. Nasılsınız, iyi misiniz?
Hoş geldiniz.
İyi hamdolsun. Sağ olun. Hoş bulduk. Sağ olun. Hayırlı.
denetlemeye geldiler. Onlar da bugün denk geldiler.
İyi yaptınız.
Sayın Valim, ailelerimizi misafir ediyoruz.
Tamam.
İlk günlerde çok yoğundu. Şimdi doluluk neredeyse %90'a ulaştı. Yeni kayıtlar için söylüyorum. 20-25 kişi kaldı. Gelecekler, onları da ağırlayacağız. Aileler burada ikramda bulunuyoruz, oturtuyoruz, karşılıyoruz.
Yani
Çocukları buradan yok gitmeyeceğiz.
bir sıkıntı olmuyor değil mi? Ne kadar gelecek var dedim? %25 mi kadar?
Şu an bir 25-30 kişi kaldı çocuk olarak. Organizasyon çocuklarımızı da burada yapıyoruz Sayın Valim. Kitap atölyelerimize kadar gelip ders çalışabilecekleri, oturabilecekleri, dinlenebilecekleri bir alan olarak. Kurslarımız da komple yurtlar hepsinin kurslarımız var. Spor aktivitelerimiz var. Boş zamanlar.
Afiyet olsun.
Öğrencilerim sabah 6.30'la 12'ye kadar sabah kahvaltılarını yapabiliyorlar.
Afiyet olsun.
Aylar 9 aydır şeyler geldi Sayın Valim. Hangi güne hangi saat burada? Bura 3 blok halinde Sayın Valim. İki kız yurdumuz. Yeni yurdumuzda inşallah bugün soracağım. İhale süreci bitti. Malumunuz karşıda yapılacak. Osmaniye Valimiz.
Tabii siz de öğrenci değilsiniz.
Memnun olduk. Evet, biz velisi.
Yani nereden geldiniz?
Hatay'dan geliyoruz.
Hatay'dan geldiniz. Bu sene başlıyor değil mi?
Evet,
Tamam. Tebrik ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Allah'ın izniyle burada iyi olacak.
İnşallah. Zaten kendisi dedi ben Osmaniye'ye gitmek istiyorum. Gene çok şükür.
Vallahi biz çok ilgileniyoruz.
Teşekkür ederiz.
İçiniz rahat olsun.
Teşekkürler.
Hangi bölümü kazandı çocuk?
Diyetisyenlik. Diyetisyenlik.
Diyetisyen.
Tamam. Hayırlı uğurlu olsun. Güzel burası.
Teşekkür Teşekkür ederiz.
Hiç merak etmeyin.
Benim idari binası ne? Burada Sayın Valim.
Tamam.
Yemekhanemiz iftar burada gelmiştiniz. Karşısı.
Bu da idare binası.
Bura idare binamız bizim. İftarda bol bol resim çeksinler yeni gelenler.
Tamam. Buranın yemekhanesine geldim ben.
Evet, burayı iftarda geldiğiniz yer. Şuraları da kuruyoruz havanın durumuna göre. Bazen kapalı alandan ziyade bu alan biraz daha ferah.
Hepsi aynı şey mi?
Öyle. Türkiye genelinde böyle yine. Standart genelde Sayın Valim. Görüntüleri, renk.
Hoş buldum. Sağ olun. Merhaba arkadaşlar. Kolay gelsin.
Şu spor alanlarına da bakalım. Müsait olan alanlar bu şekilde değerlendiriyoruz. Yani çocukların talebine göre çocuklar. Yani iki öğün, kahvaltı, akşam öğün.